Merhabalar. Bir duyuruyla başlamak istiyorum. Çok sorduğunuz bir konu. Yeni dönem tarot kursumuz nihayet 12 Mayıs saat 11'de, gündüz 11'de başlayacak. Hepinizi beklerim. Genel olarak bilgi almak isterseniz WhatsApp hattımızdan ulaşın. 0505 010 70 59 telefonla değil de WhatsApp'la yazışma yaparsanız çok da sevinirim. Bugün bir soru sordum. Dedim ki tarot canlı yayını yapacağım. Ne sormak istersiniz? Hemen hepiniz ülke gündemini söylemişsiniz. İşte ülkemizde neler olacak, bundan sonra bitecek mi, böyle şeyler yaşanmayacak mı gibi. Kolektif soru sormanız çok hoş tabii ki. Keşke bunu daha önceden yapa gelseydik. Ama tarot bir fal değil, bir bilinçaltı okuması ve bir ülkenin bilinçaltı yoktur. O nedenle de böyle bir soruya cevap aramak tarot kartlarıyla yanlış olur. Astrolojiyle daha doğru olur. O nedenle ben bu akşam ülkemizde bundan sonra ne olur ne olmaz şeklinde bir açılım yapamayacağım. Yapılmaz. Yapılması doğru değildir tarot kartları anlamında. Onun yerine genel olarak Mart ayını nasıl geçireceğinizi sorabilirsiniz. Ve bunun için de birden 5'e kadar bir sayı tutmanız gerekiyor. 5 farklı açılım yapacağım. Tuttuğunuz rakamdaki açılım sizin durumunuza uygun olacak. Böylece biz de bir kolektif açılım gerçekleştirmiş olacağız. Evet, ne güzel benden bize kavuştuk demiş. Doğru, sebebi çok kötü ama bugün ben de aynı şeyi düşündüm. Çok elim bir olay sonucunda biz hep birlikte birimiz olmadan, birimiz mutlu olmadan diğerimizin mutlu olamayacağını açık seçik net bir şekilde gördük. Pandemide de ne kadar sosyal bir varlık olduğumuzu görmüştük. İnsanlardan bıktık, huzur arıyorum, yeter, doğada tek başıma olmak istiyorum derken bir anda pandemi bizi kendimize getirdi. Aslında çok sosyal bir varlık olduğumuzu, bir başkası olmadan nefes alamayacağımızı, yaşayamayacağımızı öğretti. Evet, hemen başlayalım fazla uzatmadan. Bu arada dakikaları yazanlar candır efendim. Her zaman olduğu gibi tekrar dönüp yazamıyorum ama mutlaka yazanlar oluyor içinizde. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mümkünse birden 5'e kadar dakikaları yazın. Ben de başa tutturayım. Bir numarayla başlayalım. Neler yaşayacaksınız? Neler hissedeceksiniz? Mart ayı boyunca bir numarayı tutanlar. Ben şuradan yorumları kapatıyorum. Ben de sizi seviyorum. Birisi sizi çok seviyorum demiş. Çünkü konu dışı sorular gelecektir. Yorumlar bittikten sonra tekrar döneriz efendim. Bir numaralı kart takımıyla başlıyorum. Neler olacak? Mart ayı boyunca ana temanız, ana konularınız neler olacak? Sizi neler bekliyor? Bir göz atalım.
Çok beklediğiniz, çok sabrettiğiniz konular var. Adeta çok büyük fedakarlıklar yapmışsınız ve köşeye sıkışmış gibi hissetmişsiniz. Birçok işinizde ilerlememiş. Sanki olması gereken birçok şey de olmamış. Bu nedenle çok sıkılmışsınız artık. Belki depresyonun eşiğinde bile olabilirsiniz. Ruhen de çökük durumda olabilirsiniz. Ama bir anda bir diriliş gerçekleşecek. Çünkü çok özlemini duyduğunuz, kavuşmak istediğiniz bir durum, bir kişi, bir yer var ve ona kavuşabileceksiniz. Bu kavuşmanın hemen ardından ruhsal dengenizi sağlayabileceksiniz. Mart size güzellikler getiriyor, öyle görünüyor. Birinci hedefiniz o ruhsal dengeyi sağlayabilmek olmalı. Ayrıca uzaklaşma, taşınma, yolculuk yapma, tatil yapma gibi seyahate dönük bir takım arzularınız var. Onları da Mart ayı içinde gerçekleştirebileceksiniz. Ana temanız anladığım kadarıyla bir dengeye ve huzura kavuşmak. Ama önce bunu birisine kavuşarak sağlayabileceksiniz. Öyle görünüyor. 2 numaralı kart takımını içinden geçirenler bakalım Mart ayında ne yaşayacaklar? Evet. 2 numaralı kart takımı içinde kartlarım hemen hemen hazır. Biraz hızlı açılım yapmak istiyorum. İnterneti birçoklarınız idareli kullanıyorsunuz. Evet, 2 numarayı seçenler için belki bir danışmanla çalışmak, bir terapi almak öncelik olmalı ya da evlilik konuları gündemde olabilir. Her koşulda müthiş bir kararsızlık yaşayacaksınız Mart ayı içinde. Önceliğiniz kendinizi tedavi etmek olmalı. Yani birisi sayesinde bir terapi alarak değil de kendi kendinizi motive ederek veya belli teknikler öğrenerek, belki bir takım şifalar öğrenerek kendinizi iyileştirmek olmalı. Çünkü bu gücü Mart ayında bulacaksınız ve istediğiniz sonucu da alacaksınız. Hem kendinizi iyileştireceksiniz, hem evlilikle ilgili özel dilekleriniz varsa bu da gerçekleşiyor efendim. Mart ayı içinde 2 numaralılar çok şanslı. Veya eğer siz evliyseniz özel bir dileğiniz de gerçekleşecek demek. 3 numarayı seçenler. Bakalım Mart ayında sizi neler bekliyor. Evet, genel anlamda huzurlu, dengeli, Rahat pozisyondasınız. En önemli sorunuz sağlık olmuş. Kesinlikle sağlıklı bir Mart geçireceksiniz. Bir miktar sevmediğiniz yönlerinizi törpülemek gibi bir derde düşebilirsiniz ve bunu çok kolay, çok rahat, travma yaşamadan, acı yaşamadan yapabilirsiniz. Sizin de kavuşmak istediğiniz bir takım kişiler olabilir. Onlara kavuşabilirsiniz ama genel olarak duygusunu, düşüncesini merak edeceksiniz. Bu tutkuyla beklediğiniz insanın ne halde olduğunu çok merak edeceksiniz. Sizinle ilgili hiçbir negatif durum yok. Yaşanabilecek bir olumsuzluk da yok. Sadece bazı konuları düşünürken acaba mı diye sorarken bazı olumsuzlukları da aklınızdan geçiriyor olacaksınız. Ama genel olarak güzel bir ay yaşıyorsunuz. Evet, sanırım 4 numaralı kart. 3'ü atlamamışımdır umarım. Emin olun. Unutabiliyorum yorgunluktan. Bugün çok fazla seans vardı. Evet, 4 numara. Sizler ne yaşayacaksınız? Umarım siz de güzel bir Mart geçirirsiniz. Mart size hangi temalarla geliyor? Neyi başarırsınız? Neyi başaramazsınız? Bir bakıyoruz şimdi. Yine sağlık ön planda olmuş 4 numarayı aklından geçirenler için. Gayet sağlıklı, dengeli, huzurlu, canınızı sıkacak bir şeyin olmayacağı bir dönem olacak Mart. Ama güzel bir detay daha var. Özgüveniniz çok yükselecek. Bir kendinize güveniniz gelecek, bir etrafa da güven aşılayacaksınız. Genel anlamda keyifli bir Mart sizi bekliyor. Bir olaya çözüm bulmanız gerekiyor. Bu çözümü de ayın son haftasında bulmuş olacaksınız. Hiç pürüzsüz bir ay geçiriyorsunuz. Ama Nisan'a doğru yol alırken ortada bir sebep yokken bile yavaş yavaş kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Bunu da önlemini önceden alın. Evet, 5 numaralı kart takımını tutanlar. Bakalım sizler için Mart ayının ana teması nedir? Genelde sağlık sorulmuş. Bakalım. Evet, sizin merak ettiğiniz şeyler çok daha büyük, çok daha derin, çok daha anlamlı, çok daha travmatik bir travma daha yaşanır mı? Bir takım olumsuz olaylar yaşanır mı? Bir takım beklentileriniz varsa olumsuz olaylar zaten yaşandı, onun da devamı gelecek gibi deprem dışında ailesel ya da bireysel meseleler varsa evet, korktuğunuz şeyler olabilir ama korktuğunuz sonuç olmayacak.
Aklınıza gelen şey başınıza gelebilir ama korktuğunuz şeyi yaşamayacaksınız. Kolayca da baş edeceksiniz. Ama burada yapmanız gereken bir şey var. Çok kararlı davranmanız. O kararlı davranışı da ancak ve ancak duygularınızın, sezgilerinizin sesini dinleyerek elde edebileceksiniz. Bununla birlikte çok önemli bir dileğiniz de gerçekleşiyor. Hakikaten çok önem verdiğiniz, epeydir istediğiniz bir şey realiteye taşınıyor. 5 numara için biraz tehlike sinyalleri var ama o tehlikenin içinden misler gibi çıkacaksınız. Şimdi söz verdiğim üzere bir kişi için yorum yapacağım. Aklımda bir kişi var ama o burada mı bilmiyorum. Ben tam yayını açarken 345 bininci kişi takibi aldı. Görürsem tanıyacağım adını. Fatma Hanım'dı yanlış hatırlamıyorsam. O buralardaysa aslında onun için güzel bir hediye olabilir. Bir tarot açılımı veya makul ve mantıklı bir sorusu olanlar buradan görebildiğim kadarıyla bir kişiyi seçip açılım yapabilirim. Çok konu dışı soranlar var, işte şu ilde ne olacak şeklinde. Burada şu anda bir tarot açılımı yapıyoruz. İl il deprem analizi yapıyorum. Daha doğrusu illerin doğum haritalarını inceliyorum ve hangi il hangi dönemlerde risk altında olacak doğal afet açısından veya farklı sorunlar açısından günlük olarak bunları açıklamaya çalışıyorum. Zaten takiptesiniz. Geriye dönüp ana sayfayı da incelemeniz lazım. Instagram ana sayfayı. İncelemeden yazanlar çok fazla. Şurayı da yazın diyenler. Halbuki yorumlamışım. Dönüp birkaç post öncesine baktığınızda göreceksiniz. Story nedir hiç bilmeyen bir kitle var. Beni çok şaşırtıyor bu kitle. Hikaye kısmını incelerseniz arayıp bulamadığınız birçok şeyi hikayeden bulup üstüne tıkladığınızda direkt o gönderiye ulaşabilirsiniz. Evet, ben hastalıkla ilgili yorum yapmıyorum. Hastalığım var diye soranlar. Olumsuz bir şey görebilirim. Söylemek istemem. Bense hiçbir şey saklamadan anlatmak isterim. Onun için bu hastalık yorumu olamaz. Ülke yorumu zaten olamaz. Seçim yorumu zaten olamaz. Seçimlerle ilgili astrolojik analiz birkaç tane yaptım. Tek tek liderlerin doğum haritası analizlerini yaptım. Geriye dönüp bakarsanız, sayfayı incelerseniz Instagram ana sayfayı bulabilirsiniz.
Evet, konu dışı olan sorularla hiç ilgilenmiyorum şu anda. Bakalım güzel bir anlamlı sorusu olan varsa hemen yorum yapacağım. Ama şimdiye kadar beni lütfen, beni seçin şeklinde sorusu olmayan yorumlar geldi. Bir de kızıma baktırmak istiyorum diyenler var. Bense kişinin kendisine bakmayı tercih ediyorum. Hali hazırda sadece hasta. Çok fazla yaygın bir kanser vakası var. Ben hiçbir şekilde bakmıyorum yani. Sağlık sorunlarına yorum yapmak istemiyorum. Bu kadar ağır sağlık sorunlarına hiçbir şekilde. Birisi demiş ki sizin söyleyecekleriniz belki benim psikolojime iyi gelir. Şimdi artık tarotu veya astrolojiyi psikoloji düzeltme aracı olarak görmekten vazgeçin. Daha ziyade kişisel gelişim aracı olarak değerlendirmeye çalışın. Lütfen. Çünkü bu bir eğlence değil. Yani psikolojinizi düzeltmek için komedi filmleri izlemelisiniz. Bulunduğunuz durumun tam aksi yöndeki duygulara götüren şeyler. Hiç eğlenemiyorsanız eğlenceli filmler. Hiç romantik hissetmiyorsanız romantik filmler izlemelisiniz. Örneğin menopoz dönemindeyseniz. Onun için onlarla yolunuzu bulmaya çalışın. Moral kazandırmak için değildir. DR Özlemist aşk demiş. Tamam. Yaz. Sorunu yaz. Evet, bu sene arabam olacak mı demiş. O da güzel bir soru örneğin. Ama birini seçtim. Aşk demiş. Hemen sorunu yazarsan. Çok <laughs> yorum var o yüzden. Belki de sorusunu yazdı, görünmüyor. Gelemedi. Ya da yazdı. Çok tatlı bir soru. Ruhumla nasıl barışırım? Regresyonla barışırsın. Ev alabilecek miyim? Kiracılıktan bıktım demiş. Ev konusunda bu soruyu sorabilmenize <laughs> şaşıyorum ben. Şahsen almak konusunda mütereddit oluyorum. Bir şey alınması konusunda. Bu kaçıncı ameliyatım, neyi öğrenmeye çalışıyorum demiş. Bu hanımefendi için regresyon tavsiye ederim. Tarot değil. Şehir değişikliği yapacak mıyım için astrokartografi çok iyi olur. Evet, hanımefendi soruyu yazdı, kaçtı. Görev yerim değişiyor, bana şanslı gelir mi sorusunun cevabı da astrokartografi ile çok tatlı olur.
Anne olmak istiyorum, doğru zaman benim için demiş. Doğru zaman için astroloji doğum haritasını takip etmemiz çok daha iyi olur tarottan ziyade. LGS nasıl olacak? Kolay mı zor mu? Bunu <laughs> Milli Eğitim Bakanı'na sormanız gerekiyor. Bilgi de veriyorlar, kolay diyebiliyorlar. Okunmuyor yazmayın demiş. Demek ki okunmuyor yazmayın diyen demek ki geçti o soru. Zaman zaman Şükran yazanlar var adıma. Zaman zaman Şule, değişik isimler yazanlar var. Bu hanımefendilerin ve beyefendilerin hepsini sevgiyle kucaklamıyorum tabii ki. Biraz saygıya davet ediyorum. İnsanların isimlerini doğru şekilde öğrenmek elbette bir zeka işi ve doğru şekilde hitap etmek de bir saygı işi. Hem kendine saygı duymayan hem kafası pek çalışmayan insanlar başkalarının isimleri konusunda çok rahat davranabiliyorlar. Ben de aynı şekilde rahat davranabilirim. Yazmış. Aşk gelir mi, çabalamak mı lazım? Çok tatlı bir soru. Bravo size. Kişisel gelişime önem veren insanların soruları da çok tatlı oluyor. Kendiliğinden mi bir aşk olacak, yoksa ben özel bir çabamı harcayayım, benim için hangisi doğru diye soruyor. Kendi üstünde çalışıyor, kendi hakkında düşünüyor. Bu kadar kendine doğru şekilde duyarlı olan kişiler başka her şeye de doğru şekilde duyarlılık gösteriyorlar. Doğru bir insanı seçtiğim için şu anda gerçekten mutlu oldum. Evet, bakalım çabalamalı mısınız? Aşk kendisi gelir mi yoksa başka bir dert mi var? Uzun zaman olmuş çünkü aşık olmayalı. Çünkü bir güven kaybı olmuş. Yani aşka mesafeli bakıyorsunuz. Hem işittiğiniz örnekler, izlediğiniz, gözlemlediğiniz örnekler sebebiyle hem bir de güven kaybı olmuş. Aslında çok büyük bir hayal kırıklığına uğramamış olabilirsiniz ama bir şey oluşmuş böyle bilinçaltınızda bir düşünce. Şöyle olunca şöyle, şunlar şöyledir gibi. O düşünceyi kıramıyorsunuz çünkü farkında bile değilsiniz büyük ihtimalle. Bu yüzden de aşık olmanız kolay değil gibi. Sizin yine kişisel gelişim konusunda kendi üstünüzde çalışmanız lazım. Bir takım olumsuz deneyimler yaşanmış olabilir, yaşamış olabilirsiniz veya gözünüzün önünde yaşanmış olabilir. Esas problem bu.
Bir dönem sonra yaklaşık 5 aylık bir sürecin sonunda cidden çok maddi manevi huzur içinde olacaksınız. Yani müthiş bir dinginlik saracak size. İşte o dönemde zaten o güvensizlikleri de çözmüş, halletmiş olacaksınız. Sonra kendiliğinden karşınıza çıkacak. Evet, aşk için çabalamayın, kendiliğinden karşınıza çıkacak. Ama şunun için çabalayın. Bilinçaltınızdaki çekirdek inançlar var. Onları değiştirmek için çabalayın. O güvensizlikleri aşmak, keşfedip o düşünceleri değiştirmek, o güvensizlikleri aşmak için çabalayın. Bunun için de regresyon tavsiye ederim ben size. Ama bir şekilde başaracaksınız zaten, düzgün bir danışmanlık da alacaksınız gibi görünüyor. Bazı geçmişte travmatik şeyleri gözlemlemiş ya da yaşamışsınız. Sadece dışarıdan izleyip o etkiyi almış da olabilirsiniz. Öyle söylüyor kartlar. Umarım doğru şekilde tercüme edebilmişimdir kartları. Sizi izlemek yeter diyen tatlı, sarılıyorum Ecem. Sarılıyorum size. Şimdi bir yorum yapar mı diye bekliyorum. Bakalım ne yazmış. Çok yorum olduğu için bulmak çok zor. Daha ziyade çocuklar için soru soranlar olmuş. <laughs> Küllerinden doğmak için uygun zaman mı? Tabii o her zaman uygun. O size bağlı bir şey. O sizin en büyük gücünüz olur. Dava sonucu sormuş. Bu da tarota uygun bir soruydu. Torunları çok özledim. Görürsünüz inşallah. Şimdiye kadar hiçbir isteğim olmadı. Bu yıl olur mu diyor. Kimi insanların doğum haritasında çok sert açılar vardır ve 11. ev boştur veya sert etki alıyordur. Bu yüzden dilekleri kolay kolay gerçekleşmez. Kimi insanların haritasında üçgen açılar vardır. Çok kolay bir şekilde dilekleri gerçekleşir. Kimi insanların da 11. evlerinde çok tatlı gezegenler vardır. Onlar daha da kolay gerçekleşir. Büyük ihtimalle böyle bir haritaya sahip değilsiniz. Evet. Bulamadım ama bekliyorum sabırla. DR Hanım.
Yorum size uygun muydu? Nasıldı? Minik bir seçimlerle ilgili öngörüyü Instagram'ın ana sayfasında bulursunuz. Hem seçimi kimler kazanabilir hem tek tek liderlerin doğum haritasını inceledim. Oradan okuyabilirsiniz. Teşekkür ederim. DR Özlem Hanım demiş ki kaçmadım, yazılanlar geç ulaşıyor çünkü çok fazla yazan var. Ama gene de bir şey yorum yazmamış. Yazacaktır DM'den. Ben de sizlerle paylaşacağım büyük ihtimalle. Ailemi affetmem için ne yapmam lazım? Bu da yine regresyonla olabilir veya regresyon size uygun değilse, niye bilmiyorum, bazen böyle hissediyorum kişileri. Şambalayla kendi bilinçaltınızı temizleyip oradaki affetmekle ilgili sorunu çözmek değil de size en iyi, en uygun çözümün karşınıza çıkmasını sağlayabilirsiniz. Sizi seviyorum, çok tatlısınız diyenler var. Ben de sizlere efendim. Mart ayı burç yorumlarını sormuş, korkuyoruz nasıl geçecek diye. Ben Şubat'ın başında yapmıştım bu burç yorumlarını. Hali hazırda Instagram ana sayfada video olarak bulabilirsiniz. YouTube'da da Mart ayı burç yorumları su karakuş yazdınız mı izleyebilirsiniz. Ha, şöyle demiş bir hanımefendi. Sizin söyledikleriniz beni rahatlatıyor. Psikoloji derken çok hassasım fakat bazen ufak mutluluklar rahatlatabiliyor. Çocukları için endişelenen bir anne olarak o kadar çok çocuğu için endişelenen anne bana yazdı ve yazıyor ki o kadar çok. Yani bir deprem daha olsa ne olur, ne yaparım, nasıl kurtarırım? Ben de hayvanlarım için tabii ki aynı endişeye sahibim. İnsan nasıl kurtaracağını bilemiyor. Kucaklayabilir miyim, kaçırabilir miyim, dışarı atabilir miyim, bir şey yapabilir miyim diye çok haklısınız. <clears throat> Olabildiğince <clears throat> pardon, deprem hakkında çok fazla bilgi edinmeye çalışmak gerekiyor bir. Evet, beni biraz tabii hangi kentin haritası o kent, bu kent, şurada şu olabilir, şu aralıkları olabilir, biraz da uzak aralıklar olacak gibi. O biraz rahatlatıyor ama haklısınız, bireysel tarot en rahatlatan şey bu anlamda, öyle görüyorum ben. Evet, artık daha fazla vaktinizi almayalım. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Uzun bir yayın olmasını istiyorum. Tekrarını YouTube'da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.